Ki arkadaşlar günaydın hepinize. Şimdi bir şey açıklayacağım. Ben aslında video çekmeyecektim. Dün bayağı video attım ama yine atayım. Ya sırf şu hayvanlarla eğleniyoruz diye, vakit geçiriyorum diye, insanların yalanlarından dolanlarından bıktım diye, bunlarla vakit geçiriyorum diye, hani hakkımda yerli yersiz ne varsa konuşmuş insanlar. Hala da konuşmaya devam ediyor. Ya şu, bu zamana kadar ne yapsam hep bir şey yapıyorlardı böyle. Hep ee, laf konusu oluyordu, söz konusu oluyordu. Ya arkadaş, benim kimseye zararım yok. E, affedersin içkim, sigaram, hiçbir şeyim yok. Çok güzel, Allah'a hamdolsun. İnşallah hiç olmaz. Ama yani yıllardan beri hani bıkmadılar benim her şeyimi eleştirmekten. Yani ben bıktım usandım. yirmi bir yaşında saçlarım beyazladı arkadaşlar ya. Ya ben böyle bir şey anlamadım ya. Ya bakın hayvan şurada eğleniyor, kendi kendine oynuyor. Yani nerede zararımız var ki kime ya? Allah aşkına. Ha burada da sokak köpeği var. Ya anlamıyorum ya. Kendimce videolar çekiyorum. Kendimce içerik üretmeye çalışıyorum. Kendimce köpeklerimi eğlendirmeye çalışıyorum. Vakit geçirtiyorum. Ama yani yok ya. İnsanlar kadar, affedersiniz ama şerefsiz görmedim ben ya. Benim gibi bir adam bulaşıyorlar. Ben hayret ediyorum ya. Ya vallahi hayret ediyorum. Billahi hayret ediyorum. Ya benim kime ne zararım olmuş olabilir ki de insanlar bana bu kadar kinli, nefretli şey yapıyor ya. Arkamdan serseri. Yok şu yok bu falan diyorlarmış. Ya deyin abi. Bu saatten sonra benim hiç umurumda bile değil. Deyin ya. Gerçekten deyin ya. Benim ne serserimi gördünüz, ne uyuşturuculuğumu, ne karakoldan aldınız beni Allah aşkına. Bu zamana kadar tek bir vukuatım bile yok ya. Kavga, gürültü hiçbir şeyim yok. Gelmiş bana serseri diyor. E de kardeşim, istediğini de. Ben kendim bildiğim için sizin boş muhabbetlerinizi çekmek istemiyorum artık. Yeter de. yirmi bir yaşına geldim arkadaşlar. Instagram'dan belki bakarsanız saçlarım beyazlamış yani. Gerçekten diyorum size, saçlarım beyazladı yani. Hani böyle kırk beş elli yaşında adama döndüm yani. Öyle söyleyeyim size. Ama işte bu şerefsizlere karşı hani cevap vermedikçe, hani adam yerine koymadıkça bunlar kendini affedersin bir halt zannediyor. İşte ben bu insanlardan bıktım usandım ya, yemin ediyorum. Hani ne desem boş, inanın bana, ne desem boş. Vallahi billahi ne desem boş ya. Yani ya biri köpekle eğlensin, bir şey yapsın, benim hiç umurumda olmaz ya. Vallahi hiç umurumda olmaz ya. Adam ne yapıyorsa yapsın, bana ne derim amına. Tövbe ne küfür etmeyeyim de. Bana ne derim ya. Ya benim hayatıma niye bu kadar burun sokuyorlar, ben hayret ediyorum ya. Arkadaşlar ben söylüyorum. Kim benim hayatımı huzurumu kaçırıyorsa, hayatımı huzurumun içine ediyorsa, benim saçlarımın beyazlamasında yardımcı olan herkes kimse, Allah onları bildiği gibi yapsın. Ben her zaman onları söylüyorum. Ben her zaman söylüyorum abi. Çünkü ben yirmi bir yaşındayım. Neredeyse bu zamana kadar gün yüzü görmedim. Şu hayvan sayesinde, köpekler sayesinde psikolojim düzeldi. Ve bu psikoloji bana çok görüyorlar. Ben anlamış değilim yani gerçekten. Bu psikoloji bana çok görüyorlar ya.
Ya Tyson bırak oğlum kuşları sen ya. Sen ne yapacaksın kuşları? <laughs> Hareketlere bak ya. Neyse koşsun zaten kuşları yakalayamaz da. En azından kuşları bunu koştursun. Ya. Hayır. Hayır. Oo, diş atıyor. Ya Tyson. Hayır, hayır. Sen buraya gel, sen buraya gel. Gel. <laughs> Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, gel. Hadi gidiyoruz, gel. Niye ses yapıyorsun? Niye, niye? Ses niye yapıyorsun? Bağırma ya sabah köründe ya. Ya sussana! Sus! Sus! Git ya! Git! Allah Allah! Sabahın köründe ya. Gel, gel oğlum. Gel, sen boş ver, gel. Tyson. Tyson gel. Gel, gel oğlum. Gel, gel Tyson gel oğlum. Tyson gel oğlum. Gel, gel, gel. Gel. Tyson! Buraya gel. Buraya gel, buraya. <laughs> E, demek istediğim bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bu insanlara karşı bir şey diyemezsin. Hani ya şu da bunu havlatıyor ya. Ses yapmasın sabah günü, insanları rahatsız etmeye hakkımız yok yani. Hadi gel gidiyoruz. Tyson. Tyson hadi gidiyoruz oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Hadi oğlum. <laughs> Isırma yok, hayır, ısırma yok. Video çekiyorum, hayır. Isırma yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Hadi oğlum. Hayır. Isırma yok. Vallahi döverim seni ha. Heh, orada yatsın ha, aferin. Sen de orada yat ya, şu salağı havlatma ya. Bu hıyar bu. Bak. Seni var ya. Seni var ya şimdi. İşte öyle arkadaşlar, günümüz böyle geçiyor. <laughs> Ee, Allah izin verirse inşallah bahçeli eve geçince daha güzel videolarımız geç- gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler.